Arabanın araba logosu varmış motorun ve yazıyor burada. Bu da logosu var.
Evet. Evet canım.
İçeriye göstereyim mi?
Göster.
İçeriye. Tan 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 tan.
Tatan tatan. Çok güzel değil mi?
Evet, bu da motor çok güzel bu motor.
Bak şuradaki de güzel.
Bu motor çok güzel.
Bak şu.
Evet, bu da çok güzel. Bu da kamerayı açık dursa böyle motorların şey sadece. Ay, yeni motor göstereyim sana.
Göster canım.
Dur.
Bunu mu göstereceksin?
Ne göstereceğim biliyor musun?
Hı.
Tan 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 tan.
Şahane.
Anneciğim başka aurora bu başka auroraymış.
Hı, çok tatlı, hoşuma gitti zaten. Bu tarz evet. Şu da çok güzel.
Anneciğim sana bir yeşil aurora, anne bir yeşil, siyah, beyaz, grisi var ya, o aurora motoru varmış.
Evet. Orayı yine oynatmasa olur mu?
Olur. Burada aurora yazıyor, bu da logosu yazıyor. Bak. Burada bu elektrikli motor.
Duvarlar patlamış.
Ay bunu niye motoru koy? Anne buna niye şarj koymuşlar?
Neden? Ay, akülü mü acaba?
Akülü akülü motor mu?
Hiç anlamam anneciğim.
Yoksa ben anne bak bak bak.
Motordan.
Bak Aurora'nın anneciğim bak bak beyazları varmış.
Evet.
Ben de önünü göstereyim mi?
Göster.
Böyle şey çıkıyor ya böyle. Kamerayı kapattın mı?
Yok, kapatmadım bak.
Evet. Bugün böyle fabrikası var ya, bunu çekemeyiz ama çekemeyiz evet.
Hı hı. Onu, evet, çekemeyiz onu.
Anne burada kapı var.
Hı hı. Oradan biz giremeyiz.
Evet. Hani bak bak şel, hani depolar var.
Depolarına mı?
Ay, başka göstereyim biraz başka.
Hepsini gördük sanki, değil mi?
Evet, yukarıdakini niye görmedim?
Yukarıda yok ki, sadece burada var.
Anne.
Kapatıyorum, olur mu?
Oğlum. Ha!